Gel ıslanmayın hadi. Geç. Hadi geç, hoş bulduk. Al bu senin. Al fıstık. Bu senin. Al bakalım. Ne yapıyorsunuz? Hemen dağıtmışsınız burayı. Hemen dağıtmışsınız. Ha? Tamam, çok güzel, böyle oynayacaksınız tabii.
İstanbul'un kalbi Şişli.
Evet, biz de heyecanlıyız. 3 yaş grubu. Yeni başladık ilk. Alışmaya çalışıyoruz. Mutluyuz, <laughs> heyecanlıyız. Ben bekar bir anneyim. Çalışıyorum ve Şişli Belediyesi'nin bana vermiş olduğu bu imkanlardan dolayı önce başkanımıza ve kurumdaki bütün eğitmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Ben burayı çok sevdim. Buraya gelmek istiyorum. Gerçekten burayı çok güzel. Gelmek çok istedim. Öğretmenimi de çok seviyorum.
Çocuklarımız bizim için aslında olmazsa olmazımız. Bu kentin çocuklarını eşitlemek için çalışıyoruz yerel yönetimde. Esas amacımız o. Kadınlarımızı bu kreşlerle güçlendirmek istiyoruz. Kadınlarımızın bu kreşlerle beraber istihdama karışmasını, kadınlarımızın bu kreşlerle beraber istihdama katılmasını hedefliyoruz. Hikayeler istiyoruz. Buralardan hikayeler çıkmasını istiyoruz. Şişli'de bunun için çalışacağız. Çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, bu kentin sıkıntısını, bu kentin yükünü çeken herkes için önümüzdeki dönem gerçekten yerel yönetim olarak elimizden geleni yapacağız.
Bu yıl ne yaptık? Öncelikle zaten bütün okullarımızı, bütün kreşlerimizi, gündüz bakım evlerimizi sıfırdan tadilatlarını yaptık, boyadık, tamir ettik ve eğitime hazır hale getirdik. Öğretmenlerimizle hazırız ve mutluyuz.
İstanbul'un kalbi Şişli.